Herkese selamlar. Forflies Türkiye kanalının bir videosuna daha hoş geldiniz. Bu video diğerlerinden biraz daha farklı olacak. Bu videoda sizlere bir teorimden bahsetmek istiyorum. O teoride de Bitcoin otuz bin, kırk bin, elli bin dolar civarını bu sene içerisinde görebilecek mi? Ee, isterseniz bunun hakkında konuşalım. Bence görebilecek arkadaşlar. Bitcoin'de birazcık yükseliş geliyor. Ama bunun öncesinde şunu söylemek istiyorum sizlere. Ben bunu bugün e, söylemeye başlamadım. Bitcoin on yedi bin dolardayken de sizlere böyle e, ihtimallerin var olduğundan bahsediyordum. Ee, şimdi böyle direkt bir video çekmek istedim. Yani bütün görüşlerimi sizlere aktaracağım. Ee, beş tane altı tane sebep var. Bunların hepsinin üzerine tek tek konuşacağız. Ee, bu arada teorilerimde birazcık açıklıklar var. Yani benim de farkında olduğum açıklıklar var. Dolayısıyla bu açıklıklardan bahsedeceğim. Yani, e, şu bir şeyi Bitcoin elli bin dolar oldukta olur dediğimde, e, direkt olacak diye bir şey yok. Benim de teorilerim yanlış olabilir. Yani yanlış olma potansiyeli olan kısımları zaten size tek tek anlatacağım. Size kendi kararınızı vereceksiniz Bitcoin'in, e, gidişatı hakkında. İsterseniz direkt videoya geçelim. Burada enflasyon verilerinden konuşarak başlamak istiyorum sizlerle. Grafiğimiz gözünüze karışık gelmiş olabilir ama gerçekten çok basit. İsterseniz grafiği açıklayarak başlayayım da böylece daha net bir şekilde anlayabilirsiniz. Bu yatay çizgimiz ortadaki kırmızı çizgi, e, sıfır noktasını temsil ediyor. Yani enflasyonun sıfır olduğu noktayı temsil ediyor. Dikey çizgilerde enflasyonun tepe noktası oluşturduğu yerleri temsil ediyor. Daha net bir şekilde görebilelim diye zaten bunları yaptım. E, gördüğünüz gibi burada bir, tera-, bir tanesini atlamışım hatta. Hatta buraya da bir kırmızı çizgi koyalım isterseniz beraber. Burada gördüğünüz gibi enflasyon ne zaman bir tepe noktası yapmış olsa, yani hızlı bir şekilde yükselmeye başlamış olsa aşağı doğru da hızlı bir şekilde düşmeye devam etmiş. Bu yani geçtiğimiz tarihten beri böyle olmuş. Alttaki tarihleri görebiliyorsunuz ama isterseniz ben burada, e, göstereyim. Mesela şu en sol tarafta birazcık şey kalmış böyle, e, fazla yukarıda kalmış. O tarihe bakarsak bu Birinci Dünya Savaşı'na denk geliyor neredeyse. Birinci Dünya Savaşı'nda bile yani ne kadar uzun süre enflasyonun yukarıda kaldığını görebiliyorsunuz. Bu bu arada yani çok, e, ekstrem bir senaryo. Böyle bir senaryonun olacağını ben açıkçası düşünmüyorum. Yani buradan anlamanız gereken, eğer enflasyon düşüşe başladıysa, ki burada da düşüşe başladığını görebiliyoruz. E, bu şekilde zigzag hareketleri çizmiyor. Bu zigzag hareketini yaparsak eğer bir hiper enflasyona girmiş olduğumuzu söyleyecek bize bu enflasyon. <laughs> Bu da gerçekten çok ciddi bir şey. E, en azından şu anki şartlarla ben böyle bir şeyin olabileceğini düşünmüyorum. Ee, tabii ki böyle bir şey de olabilir ama yani burada da mesela böyle bir şey yaşamışız gibi görünüyor. Ama burada da bayağı bir düşüş yaşamışız. İsterseniz burada yüzdeyi göstereyim size. Görebileceğiniz gibi gerçekten büyük bir miktarda düştükten sonra tekrar bir yükselişe başlamışız. Ee, şu anki düşüşümüzle kıyaslayınca da zaten şeyden, rakamlar bile önemli değil. Gördüğümüz şeyden bile belli oluyor ne kadar farklı oldu.
Burada gördüğünüz gibi neredeyse enflasyonumuz eksilere de düşmüş. Eksi enflasyon da oluyor bu arada. Bazılarınız bilmiyor olabilir bunu, o yüzden söylemek istedim. Burada gördüğünüz gibi ne kadar büyük düşüşler var. Bu İkinci Dünya Savaşı galiba bu arada. Ee, ya da bin dokuz yüz seksenler falan da olabilir. Tam tarihleri şu an göremiyorum ama burada gördüğünüz gibi zaten, e, grafiklerde yani enflasyon düşüşe başladığı zaman harbi düşüyor arkadaşlar. Ve biz de şu an bir düşüşe başladık. Dolayısıyla enflasyonun düşüşe devam edeceğini düşünüyorum. Enflasyonun düşmesi de tabii ki Fed'in faizleri artırmasında ya, e, hatta faizleri düşürmesine başlamasına sebep olabilir. Faizler düşerse de Bitcoin'in fiyatı artacaktır. Dolayısıyla böyle bir şey görebiliriz diye düşünüyorum ben. Buradaki bu hiper enflasyon meselesini de birazcık daha açıklamak istiyorum çünkü bazılarınız merak etmiş olabilir. E, hiper enflasyona girebilmemiz için birazcık düşüş görüp enflasyonda daha sonrasında daha yukarılarda bir tepe noktası oluşturmamız gerekiyor enflasyonda. Böyle bir şey açıkçası Almanya'nın başına gelmişti İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Versay, e, pardon Versay Anlaşması diye farklı bir şey gitti kafam. E, yani İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Almanya'nın başına gelenler açıkçası dünyanın başına gelebileceğini sanmıyorum. E, ki geçtiğimiz yılda, yüzyılda da görmedik. Buradaki Ee, yani Birinci Dünya Savaşı'nda görmüşüz ama o da yani çok farklı bir durum olduğu için onu göz ardı edebiliriz diye düşünüyorum. Burada gördüğünüz gibi enflasyon, e, hızlı bir şekilde yukarı çıkmış, daha sonrasında yavaş bir şekilde yani biraz daha takılarak da olsa aşağı düşmeyi başarmış. Burada tekrar bir yükselme yaşamışız. Enflasyon rakamları tekrar yukarı çıkmaya başlamış, e, çalışmış daha doğrusu ama başaramamış ve, e, eksilere kadar düşmüş neredeyse. Yani gördüğünüz gibi geçtiğimiz yüzyılda hiç böyle bir şey yaşamadık. Ee, yaşayabilir miyiz? Tabii ki ihtimaller dahilinde ama ben bunun olası görmüyorum. Dolayısıyla enflasyonun düşmeye devam edeceğini düşünüyorum ben. Peki enflasyonun düşmesi ne işimize yarayacak Bitcoin anlamında? İsterseniz bunun hakkında konuşalım. Şimdi enflasyonu bildiğiniz üzere Fed düşürüyor. Yani, e, enflasyonu düşürmüyor da faizleri arttırıp yük-, azaltıyor. Fed işini açıkçası iyi yapıyor. Normalde böyle politika konularını konuşmak istemiyorum ama, e, yani Fed demek ki bu işte başarılı ki şu an infla-, enflasyonda bir düşüş görüyoruz. Eğer başarılı olmasaydı zaten grafiği bu şekilde görmüyor olacaktık. Dolayısıyla bazen böyle devlete güven azalıyor ama yani bazen de güvenmemiz gerekiyor. Demek ki adamlar işini iyi yapıyor. Enflasyon düşerse Fed de faiz politikasında birazcık düşüşe gidecektir diye tahmin ediyorum. Faizlerin düşmesi de S P beş yüz, S and P, e, S and P beş yüz listesi gibi, e, listelerin artmasına yarayacak. S and P beş yüz listesi Bitcoin'in bu arada çok yakından takip ettiği bir liste ve bu listede, e, şu an bir, e, direnci kırdık. Hatta o dirence bir de retest yapıyoruz şu an. E, dolayısıyla S P beş yüzde işler güzel gözüküyor. Hızlı bir şekilde yukarı çıkabiliriz. Dolarda da önemli bir dirence denk geldik. Bu arada böyle konuları sürekli günlük olarak videolarımda konuşuyorum. E, günlük videolarıma da abone olup kanala, e, videoya like atarak da ulaşabilirsiniz. Onun haricinde de açıklamadaki linkten de O K X nokta com'a kayıt olabilirsiniz. Kendilerine şu an otuz bin dolarlık bir bonusları var. Bu otuz bin dolarlık bonus şu şekilde alıyor. on bin dolar kayıt olunca alıyorsunuz. on bin dolarlık güzel trade'ler yapabiliyorsunuz. Yaptığınız trade'lerde de ettiğiniz karlar size kalıyor. on bin doları çekemeseniz bile güzel karlar elde ederseniz bence bu miktarlarda da e, güzel bir paralar kazanabilirsiniz. Dolayısıyla O K X nokta com'u kesinlikle deneyin. İki gün içerisinde bitiyor bu teklif. Dolayısıyla bence kaçırmayın diyorum. Onun haricinde isterseniz şimdi Bitcoin analizimizle devam edelim. Şimdi burada tekrar Bitcoin grafiğine bakıyoruz. Burada enflasyondan tekrar bahsetmek istiyorum. Çünkü enflasyon şu an çok korkunç bir peri gibi görüyoruz. Yani özellikle Türkiye'de yaşayanlar olarak ülkemizde bildiğiniz üzere çok yüksek bir enflasyon oranı var. Dünyada da geçerli aslında bu. Ve bu, e, enflasyonun düşmeye başladığına inanmak açıkçası birazcık zor, e, bizim gibi normal insanlar için. Ama veriler, elimizdeki veriler daha doğrusu bunu gösteriyor. Dolayısıyla e, Bitcoin'de eğer böyle bir düşüş gelirse enflasyonda ve faizlerde, Bitcoin'de otuz bin dolardaki bu dirence kırmak açıkçası çok mümkün gözüküyor. Dolayısıyla böyle bir şey olabilir. Hatta daha yukarısında bile, yani direkt bu direnci hızlı bir şekilde kırıp daha yukarılara da gidebiliriz. Çünkü enflasyondaki bu düşüş emin olun ki gerçekten çok fazla etkileyecek borsaları. Ee, yani bir ay sezonu, pardon, bir boğa sezonu gelecekse emin olun ki enflasyon aşağı düşmeye başladıktan sonra, faiz oranları aşağı düşmeye başladıktan sonra gelecek. Bu boğa sezonunda, yaklaşan boğa sezonunda bu arada Bitcoin haricinde tabii ki Ethereum, e, ya da diğer altcoin'ler de değer kazanacak. Bunu boğa sezonundaki altcoin yorumlarıma geçerek devam etmek istiyorum videoya. Burada söylemek istediğim bir şey var. Bu boğa sezonunda arkadaşlar ilk başta her zaman Bitcoin pumplıyor. Daha sonrasında Ethereum pumplıyor ikinci coin olduğu için ve daha sonrasında da altcoin'ler pumplıyor. Burada Ethereum'un grafiğini göstermek istiyorum sizlere. Gördüğünüz gibi Ethereum'da şu an çok çok kritik bir direncin, e, neredeyse önündeyiz. Ve orada aslında güzel bir formasyon var. Yani üçgen bölge, üçgensel bölge formasyonunda birkaç kere destek de bulmuşuz. Önümüzde çok önemli bir direnç var. Bu direnci kırabileceğimizi düşünüyorum ben açıkçası. Ama bu direnci kırmadan önce de birazcık aşağı düşüş yaşayabiliriz. Çünkü Bitcoin'de genelde bir yükseliş olduğu zaman Ethereum olan insanlar Ethereum'larını satıp Bitcoin'e geçiyor. Bitcoin'e geçtikleri için de Ethereum'un değeri düşüyor. Ama böyle bir şey, yani önümüzdeki bu direnci kırabilirsek de yüzde kırklık bir yükselişten bahsediyoruz. Dolayısıyla bu yüzde kırklık yükseliş gerçekten trade yapılabilecek bir yer bu arada. Yani orta vadeli trade yapmak istiyorsanız bence Ethereum alıp birazcık elinizde bekletebilirsiniz. Yani yüzde kırk kaldıraç bile kullanmasanız bile neredeyse yani paranızın yarısını kazanmış oluyorsunuz. yüz lira atarsanız yüz kırk lira. iki x ya da üç x gibi küçük kaldıraçlarla da paranızı ikiye katlayabiliyorsunuz. Bence gerçekten mükemmel bir şey. Aynı zamanda bunu O K X ve Bybit üzerinden de yaparsanız çok güzel bonuslarla yapabilirsiniz. Şimdi burada göstermek istediğim grafik Bitcoin ile Ethereum grafiği. Çünkü burada da ilginç şeyler oluyor. Belki biliyorsunuzdur zaten. Çünkü birazcık uzun süredir aynı şekilde ilerliyor grafiğimiz. Burada gördüğünüz gibi neredeyse iki yıldır, hatta onun öncesinde bir tane desteğimiz var. Desteğimiz iki bin on altı yılına kadar ilerliyor. Neredeyse yedi yıldır aynı destek içerisindeyiz. Ee, yaklaşık olarak bir, iki, üç, dört, dört kere bu desteği test etmiş durumdayız. Hatta onları çizerek göstereyim. Ee, bir burada var, iki, e, iki bin yirmi, pardon iki bin on dokuzda test etmişiz, iki bin yirmide var, iki bin yirmi birde var. iki bin yirmi birden sonra Ethereum bu N F T'ler çıktığı zaman değer kazanmıştı hatırlarsanız ve yukarı doğru bir, e, şey oluşturmuştu.
Eğer bir ayı sezonunun öncesinde bu te- desteği tekrar retest yaparsak şaşırmayın açıkçası. Yani burada bu arada Ethereum'un fiyatı düşecek demiyorum. Bir Ethereum'la alabileceğiniz Bitcoin sayısı art azalacak. Yani bu grafikten anlamanız gereken şey o. Yani böyle bir desteği retest yapabiliriz. Bir flash crash, yani hızlı bir düşüş, daha sonrasında bir sekme yaşayabiliriz. Çünkü bunu daha öncesinde de yaşamıştık. Burada görebiliyorsunuz. Hatta birazcık daha büyütürsem daha net bir şekilde görebilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi böyle bir şey yaşadık yani. Yine bu oranda bir düşüş yaşarsak da bu alttaki desteğe denk geliyor neredeyse. Dolayısıyla bu gerçekten mümkün. Ya da şöyle bir şey yaşayabiliriz bu arada. Yani neredeyse gördüğünüz gibi iki yıldır e, bu destekle direnç arasında sıkışmış durumdayız Ethereum Bitcoin grafiğinde. Burada bir boğa bayrağı simgesi olarak da yorumlayanlar var burada. Yani bir önümüzdeki ayı sezonunda, pardon boğa sezonunda Ethereum'un Bitcoin karşısında daha fazla değer kazanacağını söyleyenler var. Ben de açıkçası buna inanıyorum. Çünkü Ethereum'un da gerçekten yüksek bir potansiyel görüyorum ben. Aynı zamanda kendilerinin projeleri de hoşuma gidiyor. Yani community'yi gerçekten çok destekliyorlar ve Bitcoin'den sıkılan insanların da ikinci liman olarak kullandığı bir coin olduğunu düşünüyorum Ethereum'un. Dolayısıyla bence gelecek vaat ediyor. Ama dediğim gibi Bitcoin artmaya başladığı zaman Ethereum düşüyor arkadaşlar. Bunun sebebi de Ethereum sahipleri hype trenine katılıp Bitcoin satın almaya başlıyor. Bunu göz önünüzde bulundurun. Yani Bitcoin'de otuz bin, kırk bin, elli bin dolar civarına çıkarsak Ethereum'da emin olun ki bir düşüş görebiliriz. Bu diğer altcoin'lerde bu arada daha mantıklı oluyor. Yani daha net bir şekilde görebiliyoruz. Chainlink'e bakalım isterseniz şimdi beraber. İsterseniz neden Chainlink'i önemli bulduğumu söyleyerek başlamak istiyorum. Genelde altcoin'leri ben eleştiriyorum ve altcoin'lerin birazcık dolandırıcılık olduğunu söylüyorum. Ama bazı altcoin'lere shitcoin olarak hitap etmek bana mantıklı gelmiyor. Çünkü Chainlink bence gerçekten güzel bir coin ve arka olarak, yani potansiyel olarak da yüksek potansiyelleri var. Aynı şey Link içinde, pardon, Litecoin için de geçerli. Litecoin'de, Chainlink'te ikisi de arkadaşlar uyuyan devler olarak nitelendirebilirsiniz. Bu uyuyan devler arada uyanıyor ve uyandığı zaman <laughs> gerçekten sağlam uyanıyor. Gördüğünüz gibi yüzde beş yüz, yüzde altı yüz, yüzde bin havada uçuyor yani. Ve şu an tekrar bir uyanmanın eşiğinde olabiliriz. Burada görebileceğiniz gibi e, şu an bir tane boğa bayrağı çiziyoruz neredeyse bu e, Litecoin'de ve Litecoin'de bence yükseliş devam edecek gibi geliyor. Burada spoiler olarak çok fazla incelemek istemiyorum bu grafiği ama buradan bu şekilde bakabilirsiniz. Burada tekrar göstermek istediğim şey, bu Chainlink'te mesela bir aşağı doğru düşüşümüz vardı ve aşağı doğru düşüşten sonra çok güzel bir seviye oluşturduk. Altta desteğimiz var, üstte direncimiz var. Bu destek gördüğünüz gibi daha öncesinde de bize direnç olmuş bir yerdeydi. Dolayısıyla kafadan uydurma değil, yani teknik analizin burada çalıştığını tekrar görebiliyorsunuz mesela.
Ee, burada bazı şey, bir şey söylemek istiyorum. Genel olarak buradan tekrar aşağı doğru düşme ihtimalimiz var mı? Var, yani Chainlink'te aşağı doğru düşebiliriz. Ama bence düşmeden önce grafiğimizde böyle şey noktalar oluşturduğumuz zaman, sağlam noktalar oluşturduğumuz zaman, sağlam, e, bir destek bulduğumuz zaman bir üstteki likidite boşluğuna da kadar pumplamadan önce aşağı düşmüyoruz. Dolayısıyla Bitcoin, e, Chainlink'te daha doğrusu ilk başta bir yukarı çıkış görüp daha sonrasında aşağı düşmeye devam edebiliriz. Ama ben ilk başta böyle, e, şu, şu an ekranda gösterdiğim bölgelere kadar bir yükseliş bekliyorum. Daha sonrasında Chainlink, yani birazcık da makro etkenlere bağlı olarak, Bitcoin'e <laughs> bağlı olarak özellikle aşağı düşmeye devam edebilir. Bu genel olarak bütün altcoin'lerde böyle, yani kendi aldığınız altcoin'lerin analizlerini yapmaya çalışıyorsanız da bu stratejiyi kullanabilirsiniz. Burada göstermek istediğim başka şey de Ethereum. Şimdi Ethereum'da gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an aslında çok fazla bir hareket göremedik. İsterseniz bir yüzde olarak bakalım. Yani Bitcoin, Bitcoin'le neredeyse aşağı yukarı aynı bir yükseliş yaşamış. Aslında o kadar yükseliş bile yaşamamış. Bitcoin birazcık daha iyi davranıyor Ethereum'a göre. Yani Bitcoin daha çok yükseliyor. Bunun sebebi bence Ethereum'un biraz ha-, patlamaya hazır bir bomba gibi olması. Gördüğünüz gibi mesela Chainlink'te daha fazla yükseliş yaşamışız. Niye böyle bir şey oldu ben de bilmiyorum ama, e, bunu açayım, hatta grafiğini göstereyim sizlere. Burada görebileceğiniz gibi Chainlink'in Bitcoin'e göre değer kazanma oranı Ethereum'un Bitcoin'e göre ka-, değer kazanma oranından daha yüksek. Bu da açıkçası beni biraz düşündürüyor. Çünkü Chainlink yani Ethereum kadar güçlü bir coin değil. Ve hatta burada bir tane boğa bayrağı oluşturuyoruz ve daha fazla yükseleceğiz gibi geliyor. Yani böyle bir şeyin olma ihtimali yüksek. Dolayısıyla Chainlink alacaklar için bu da küçük bir analiz olsun. Dolayısıyla böyle altcoin'ler böyle güzel hareketler yaparken Ethereum'un da arkada kalacağını düşünmüyorum ben. Hele özellikle gördüğünüz gibi dolar grafiği çok güzel bir düşüş yaşamıştı. Biraz düzeltme yaşadık ve tekrar bir dirence denk geldik. Buradan bir red yiyeceğiz ve dolar grafiğinde, yani dolar gücünde biraz aşağı düşeceğiz gibi geliyor. Dolar gücü aşağı düşmeye devam ederse de emin olun ki hem enflasyon azalacak hem de altcoin'lerin değerleri, Bitcoin'in değeri artacak. Dolayısıyla böyle güzel bir yani şey varken, ortam varken Ethereum'un bu fırsatı kaçıracağını ben düşünmüyorum. Bitcoin'in hele hiç düşünmüyorum. Yani otuz bin kırk bin dolar seviyesi özellikle böyle birkaç etken bir araya geldiği zaman bana mümkün gelmeye başlıyor. Ayrıca burada tekrar altın grafiğine de göstereyim sizlere. Altında da bu güzel, e, rüzgar devam ediyor diyebilirim. Altında gördüğünüz gibi neredeyse iki bin altıdan beri çok büyük bir hareket yaşamadık. iki bin altıdan beri yıllardır yani bir kupa fincan formasyonu oluşturuyoruz. Hatta şurada görebilirsiniz, bayağı da bu grafiğe bakmamıştım ben. Ama yani grafiğimizde çok değişen bir şey yok. Kupa fincan formasyonumuz çok güzel bir şekilde devam ediyor ve bir kırılım açıkçası yakın gözüküyor. Yani kupayı bu şekilde, fincanı da bu şekilde çizdiğimiz zaman Ee, burada demek istediğim arkadaşlar, enflasyon düşecek. E, illa bir gün düşecek. Faizler düşecek. E, bunlar düştüğü zaman risk marketleri, S P beş yüz listesi mesela, Forex artmaya başlayacak. Teknoloji, Tesla, Amazon, Apple gibi şirketlerin hisseleri artmaya başlayacak. Altın gibi madenlerin değerleri artmaya başlayacak. Böyle şeyler olduğu zaman da e, emin olun ki Bitcoin'in <laughs> fiyatı da gerçekten çok yükselecek. Yani zaten birazcık daha orta vadeli bakıyorsanız da, e, Bitcoin'de zarar etme ihtimalinizin olduğunu düşünmüyorum ben. Ve, e, bana kalırsa Bitcoin'de şöyle bir şey, tam bu şekilde elli bin dolara kadar bir yükseliş görebiliriz. Yani bana böyle bir şeyler hepsi olursa mantıklı geliyor. elli bin dolardan sonra tekrar belki aşağı düşeriz. Bu boğa ayı döngüsünü tamamlayabilmek için biraz daha oralarda yirmi bin dolarda takıldıktan sonra tekrar bir boğa sezonuna girebiliriz. Yani boğa sezonuna girdiğimiz anlamına gelmeyecek arkadaşlar bu. Bunu bu arada hatta şu şekilde çizersem Ethereum grafiğini, e, burada daha net bir şekilde görebilirsiniz. Pardon, Ethereum diyorum, Bitcoin grafiğini. E, Bitcoin grafiğinde böyle bir yani, e, şey görme ihtimalimiz, geleceğimiz, gelecek görme ihtimalimiz iki bin yirmi üç yılı için çok mümkün gözüküyor. Böyle kırk elli bin civarına çıkıp daha sonrasında hızlı bir düşüşle tekrar yirmi otuz bandına düşmek, e, bana aşırı mantıklı geliyor. Böyle bir şey olursa da şaşırmayın diyorum. Bu arada şu an yaşadığımız Bitcoin'de yaşadığımız şeyi daha önce de yaşamıştık. Burada göstermek istiyorum sizlere. Gördüğünüz gibi çok hızlı bir düşüş yaşamıştık. Sonra saçma sapan altı bin dolar seviyesinde bayağı bir takılmıştık. altı bin dolar seviyesinden sonra hızlı bir yükselişten sonra bir boğa bayrağı oluşturmuştuk. Aynı şimdiki gibi. Daha sonrasında büyük bir kırılım yaşamıştık. Bu kırılımı şu anki <laughs> grafiğe oranlarsak arkadaşlar, burada görebileceğiniz gibi yine bir seviyemiz vardı. Bu seviyeyi kırdık. Tekrar on yedi bin dolar seviyesine gittik. on yedi bin dolar seviyesinde biraz takıldık. Şimdi bu boğa bayrağını oluşturuyoruz ve bu boğa, boğa bayrağını kırarsak da, e, yukarı doğru otuz bin, otuz beş bin, kırk bin dolar civarına doğru bir hareket edebiliriz. Bunu daha önce yaşadık ve Bitcoin her zaman söylediğim gibi daha önce yaptığı şeyleri tekrar yapmayı çok şey seviyor. Böyle bir şey de görürsek bence şaşırmamalıyız. Yani iki bin yirmi üç yılının bence ilk altı ayında birazcık yükseliş olacak Bitcoin'de, belki ilk sekiz ayında, daha sonrasında hızlı bir düşüş. Yani son bir kere silkeleme olacak iki bin yirmi dört, e, başlarında, iki bin yirmi dördün ikinci çeyreğinde de bir boğa sezonu göreceğiz bence Bitcoin'de. Yani <laughs> hızlıca videonun özetini yapmam gerekirse bunu demek istiyorum bu videoda. Tabii bu dediklerim her şey güzel olacak demek değil arkadaşlar. Çünkü bu işin birazcık da ders tarafı var. O da şu: enflasyon varken insanlar fakirleşiyor. İnsanlar fakirleştiği zaman da yatırım yapamıyor. Yatırım yapamadığı zaman da böyle risk marketlerin, Bitcoin, Ethereum'un, S P beş yüzün, Amazon'un, Tesla'nın hisselerinin fiyatları artmıyor. Yani ilk başta insanların tekrar bir sıcak para kazanması gerekiyor. İnsanların tekrar alım gücünü yerine getirmesi gerekiyor ki böyle marketler tekrar pumplamaya başlayabilsin. Ama burada da şöyle bir olay var. Yani bu teoremi ben de çürütmeye çalışıyorum. Şu şekilde, e, böyle bir Bitcoin'in yükseleceğini düşünüyor herkes. Ben de öyle düşünüyorum. Siz de böyle düşünüyorsunuz ve insanlar bu yükselişi önceden yakalamak istiyor. Böylece önceden yakalamak istedikleri için de e, şu an olmayan paralarıyla bile Bitcoin alıyorlar. Böyle bir hızlı bir yükseliş görebiliriz ama yani bu yükseliş çok sağlıklı olmaz. Dolayısıyla böyle bir şeyin gerçekleşme ihtimali de var. Peki enflasyon düşecek mi? Bence evet. Bunu zaten videonun başında da söylemiştim. Gördüğünüz gibi şu an ciddi bir anlamda bir düşüş yaşadık enflasyonda. Bu düşüş de açıkçası devam edecek gibi görünüyor. Çünkü bu kadar düştükten sonra hiçbir zaman Bitcoin, e, şey grafiğinde, enflasyon grafiğinde yukarı çıkmamışız. Ben bunun tekrar olacağını düşünmüyorum ki Amerika'nın hiper enflasyona gireceğini de düşünmüyorum. Yani bazıları kıyamet senaryosu falan filan yazıyor ama bence Amerikan devleti artık bu işi enflasyon en azından belirli bir şey seviyede kontrol altına aldı diye düşünüyorum ben. Bu arada bu kanalda her zaman size balık <laughs> vermeyi değil de balık tutmayı nasıl öğret- öğretmeyi, yani siz o deyimi anladınız zaten. Onu öğretmeye çalışıyorum arkadaşlar. Burada enflasyonun düşüp düşmeyeceğini de şu şekilde bakabilirsiniz. Tabii ki enflasyon raporları açıklanıyor F E D tarafından. O raporları İngilizceniz varsa okuyabilirsiniz ya da Türkçe haber sitelerinden takip edebilirsiniz. Onun haricinde de, e, şey mesela şey benzin, benzin fiyatları, pardon, oil fiyatlarına bakabilirsiniz. Oil fiyatları şu demek oluyor. E, eğer e, yakıt fiyatları artmaya devam ed-, azalmaya devam ederse bu ürünlerin fiyatlarını azaltacaktır. Ürünlerin fiyatlarının azalması da tabii ki enflasyonu aşağı düşürecektir. Şu an, e, bir destek bulduk aslında, e, bu yakıt fiyatlarında ama bu ya-, yakıt fiyatlarında da biraz düşüş devam edecek gibi gözüküyor. Ama burada yani üçüncü Dünya Savaşı gibi bir şey çıkarsa muhtemelen, e, tedariği zorlaşacak. Bu yakıtların, bu yakıtların tedariği zorlaşırsa da enflasyon tekrar artışa gidecek. Enflasyon artarsa da Bitcoin değer kaybedecek. E, <laughs> tabii ki üçüncü Dünya Savaşı çıkarsa saçma sapan bir internet coin'ine kimsenin umurcağını, umursayacağını sanmıyorum ama bu bir örnekti bu arada. Onu yanlış anlamayın lütfen. Son kez videoyu kapatmadan önce de bu arada son bir videoyu özetlemek istiyorum sizlerle. Bitcoin'de dediğim gibi her şey güzel gözüküyor. Bitcoin'de retestimizi yaptık desteğimize. Ee, uzun sürede bence açıkçası aşağılarda gezdiğimizi düşünüyorum. Dolayısıyla Bitcoin'de bence bir pump çok yakın olabilir. Önümüzdeki direnci de ben kırabileceğimizi düşünüyorum açıkçası. Özellikle de enflasyon verileri, e, böyle güzel devam ettiği sürece, e, Bitcoin'de bir düşüş, deva-, Bit-, Bitcoin'de bir yükseliş gelecektir diye tahmin ediyorum. Ama aynı şey Ethereum için geçerli değil. Ethereum için neye geçerli olmadığını ben de bilmiyorum bu arada. Eğer fikirleriniz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz ama bence Bitcoin'le diğer altcoin'ler rally yaparken Ethereum birazcık geride kalacak ve daha sonrasında rally yapacak. Bana öyle geliyor çünkü mesela buradaki şey token'e bak, şu bu coin'e bakalım mesela. Gördüğünüz gibi şu an, e, bu Link değildi. Litecoin, aynen. Litecoin'de gördüğünüz gibi daha öncesinde yüzde beş yüz pump yaşamışız, yüzde bin pump yaşamışız ve şu an tekrar yükselirken henüz bu kadar yükselmedik. Bana kalırsa bu Litecoin, Bitcoin o eğer otuz bin, otuz beş bin bandına kadar çıkarsa, e, gerçekten yüksek değerlere çıkabilir diye düşünüyorum. Özellikle de Ee, nereye kadar mesela? yüzde üç yüz, yüzde iki yüz daha değer kazanabilir diye düşünüyorum. Ta ki, e, yani bir önceki önümüzdeki direnç seviyesine kadar. Yani burada çok fazla da ı, şey teknik analiz yapıp kafanızı karıştırmak istemiyorum ama, e, genel olarak herhangi bir altcoin, Litecoin ya da Chainlink mesela Ethereum'dan iyi duruyor. Dolayısıyla Ethereum'da trade yapacaksanız bu sizin kararınız ama ben açıkçası, e, Ethereum trade'lerimi birazcık ertelemeyi düşünüyorum. Ee, burada söylemek istediklerim bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim videoyu. Tabii ki sizin fikirlerinizi de yorumlarda merak ediyorum ben. Onları da yorumlarda, e, bana iletebilirsiniz. Böyle videoları çekmemi istiyorsanız da bu arada video fikirlerinizi yorumlarda belirtirseniz, e, hepinize cevap veriyor olacağım. Dediğim gibi O K X arkadaşlar, O K X'te otuz bin dolar bonus, Bybit'te otuz bin dolar bonus var. Toplam altmış bin dolar. Bu altmış bin dolar bonusu yani kullanın arkadaşlar, çünkü tamamen risksiz şekilde trade yapabiliyorsunuz ve yaptığınız trade'lerde ettiğiniz karlar tamamen sizin oluyor. Yani niye yapmayacaksınız ki? Özellikle bu konuda çok fazla bilginiz yoksa direkt kayıt olun, o bonusları kullanın. O bonuslarla da belki güzel şeyler öğrenebilirsiniz. Yani en azından kendinizi geliştirirsiniz trade konunuzda. Daha sonrasında kendi paranızı yatırdığınız zaman daha az zarar edersiniz ya da zarar etmezsiniz. Çünkü bildiğiniz üzere bu trade işlerinde çok fazla deneyim gerekiyor. Her neyse bu kadar, e, konuşma yeterdi. İzlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.